Edremit Belediyesi El Sanatları Kursları 2 yıllık pandemi arasından sonra başlayan yeni dönem dersleri meyvesini verdi. Ev Kadınları El Sanatları Eğitim Merkezi'nde açılan sergi ilgi gördü. Edremit Belediye Başkan Yardımcıları Tayfun Gerkuş ve Metin Tunçer, Kültür Müdürü Cumhur Dokur'un açılışını yaptığı sergiye sanatseverlerin ilgisi büyük oldu. 24 kişilik dersliklerde 12 kursiyer ile başlayan dersler sonrasında 2 yıllık verilen pandemi arasının ardından 500'ün üzerinde eser sergiye açıldı.
Öncelikle burayı bize veren Edremit Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Burada Edremit Belediyesi adı altında bir el sanatları kursu gerçekleştiriyoruz ve Edremitli bayanlar geliyorlar. Tabii dışarıdan da gelebiliyorlar. Haftanın 2 günü kurs veriyoruz. Eylül ayında kurs kayıtlarımız başlıyor. Haziran ayında, Mayıs'ın sonunda sergimizi yapıp Haziran ayında kursumuzu kapatıyoruz. Daha çok para harcamadan ne yapabiliriz? Evde atıl durumda olmuş bulunan eşyalarımızı biz burada yeniliyoruz. Ve hayata tekrardan kazandırıyoruz. Satmak isteyenler satabiliyorlar ve aile bütçelerine yardımcı oluyorlar. Kursa geliş şartımız yok. Herkes kursumuza dahil olabilir. Fakat pandemi döneminde biz 22 kişilik sınıf mevcutlarımızı bir dolu bir boş olarak 12 kişiye indirdik. O nedenle de pandemi süreci bitene kadar da 10-12 kişilik sınıf mevcutlarıyla devam edeceğiz. Başına ağrı girer. Aa, Güzin! Hoş geldin. Bunlar turşu bidonları mesela. Ama artık değil. Saksı oldu.
El sanatları, ahşap boyama kursu öğrencilerimizin bir yıl boyunca yaptıkları eserler bugün sergileniyor. Tabii ki daha önceden 1,5-2 yıllık bir pandemi döneminde bu tip bir çalışmalar olmamıştı.
Artık bu dönemi de açtık sayılır. Çalışmalarımız başladı. İnşallah bugün de sabah şeydeydim, kültür merkezindeydim. Onun da eşyaların bir kısmı gelmiş. Bundan sonra belki çalışmalarımız
Burada hocam benimki. Benimki burada.
ama mutlaka sergilerimiz artık orada olacak. Çok güzel bir yer oldu.
Onu bilmem ben. <laughs> Burası çok güzel.
İlk iki parti eşyamız geldi. Sonra bir tırımız daha geldikten sonra orasını da hizmete açacağız. Hayırlı olsun. Daha nice sergilerde buluşmak üzere, görüşmek üzere.
Bu hepsi kendi el emeğimiz. Bunlar da çok eskiymiş. Dışarılarını kendimiz hamurdan yapıyoruz. Bu şekilde monte ediyoruz ve zenginlik kazandırıyoruz. İçindeki aynaları da öyle.
Aynaları da.
Dışarıdan ayna almıyoruz. Camı kendimiz ayna haline getiriyoruz.